<clears throat> Gözlerin bir deniz derin ve mavi. Eşme sahilinde güneşleniriz. Dalga sesleri, rüzgarın fısıltısı. Sanki kalbimizde saklı sevdamızın bir rüyası. Güneş batarken parlayan renkler bizimle dans eder. Yıldızlar parlar, kalbimizde bir sevgi saklanır. Seninle gülerken zaman akıp geçiyor sanki. Eşme sahilinde aşka dair her şey seninle güzel sevgilim. <clears throat> Kumsalda izler, ayak izleri. Gecenin koynunda umutlar saklı. Bir yudum özlem, bir avuç sevgi. Aşkımız burada hiç bitmeyecek güzelim benim. Güneş batarken parlayan renkler bizimle dans eder. Yıldızlar parlar. Kalbimizde bir sevgi saklanır. Seninle gülerken zaman akıp geçer sanki. <clears throat> Eşme sahilinde aşka dair her şey seninle güzel sevgilim. Kumsalda izler, ayak izleri. Gecenin koynunda umutlar saklı. Bir yudum özlem, bir avuç sevgi. Aşkımız burada hiç bitmeyecek güzelim benim. Kumsalda izler, ayak izleri. Gecenin koynunda umutlar saklı. Bir yudum özlem, bir avuç sevgi. Aşkımız burada hiç bitmeyecek güzelim benim.